Arkadaşlar e, şunu söyleyeyim. Ya inanın telafisi olmayan haftalara girdik. Artık e, hata yapma lüksümüz yok. Biz bunu en sağlıklı bir şekilde değerlendirmek adına bütün ekibimle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii ki bazı değişikliklerde e, ister istemez panik diyeyim, panik yaptık diyelim. Planlarımız var. O planlarımızı gerçekleştirmek adına sağlıklı bir şekilde bir işi yapalım dedik. Ama tuttu diye düşünüyorum. Ben öncelikle bu büyük baskıdan, bu mücadeleyi gösteren bütün futbolcu arkadaşlarıma, evlatlarıma, çocuklarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepsini alnından öpüyorum. Bunlar bunu hak ediyorlar, istiyorlar, arzuluyorlar ve istediklerinde sağlıklı bir şekilde sahaya yansıtıyorlar. Hepsini kutluyorum. Bunu da yirmi üç Nisan çocuklarımıza armağan ediyorum ve bunların da yirmi üç Nisan'ını kutluyorum. Şu anda üç maçımız kaldı. üç maçı da kazanmak için sahaya çıkacağız. Ha, rakiplerimiz ne yapar ne der bilemem ben. Tabii ki rakiplerimiz de boş durmayacaklar. Onları da maçları kazanmak için çıkacaklar ama bizim şu saatten sonra lüksümüz yok. Biz sağ olsunlar çocuklarımla birlikte güzel bir iletişim kurduk. Bir söz verdik birbirimize, yönetimimize, taraftarımıza, sizler basın mensuplarımıza. Bu sözümüzü lig sonunda inşallah yerine getireceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Şu kavgalarımızı üç haftada erteleyelim. Birlik beraberlik olalım. Bu takımı kümede bırakalım. Sonra herkes kiminle ne hesabı varsa görür zaten. Maça gelince bu büyük taraftar gerçekten her şeyin en güzeline layık. Yani inanılmaz duyguluyum şu an. Tribünleri öyle güzel havaya soktular, bizi öyle güzel havaya soktular ki bu maçı kazanmasaydık zaten bütün bir hafta kendimizi yerdik. Yani demin dediğim gibi yani gerçekten her şeyin en güzeline layıklar. Biz de sahada elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Rakiplerimiz puan kaybetti biliyorsunuz. Geriden geliyoruz. Avantajlıyız. Mücadelemizi asla bırakmayacağız. Giresun taraftarı her şeyin en güzeline layık. Hep destek, tam destek. üç haftada sonra hep birlikte inşallah bayram yaparız. Teşekkür ederim.
Tabii ki e, böyle bir güzel bir mücadeleden dolayı ben oyuncularımı kutluyorum. E, aynı zamanda Giresunspor oyuncularımı da kutluyorum. Gerçekten futbolu doğru oynama adına e, hem oyuncularımız hem onlar da iyi mücadele ettiler. Tabii ki iki tane gol atmamıza rağmen üç tane gol yemek e, yiyince e, mağlubiyet kaçınılmaz oldu. Tabii ki beraberliği sağladıktan sonra çok kısa süre içerisinde golü yememiz mağlubiyetin en önemli etkenlerinden bir tanesi. Ama e, gerçekten sahada yapılan e, mücadelenin e, takdire şayan olduğunu söylemek isterim. E, özellikle de iki takımı da bundan sonraki müsabakalarında başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun Giresunspor'un.
Hocamızın dediği gibi e, iki takım da iyi sahaya mücadele e, koydular. E, deplasmanda iki tane gol attık ama mağlup olduk. Demek ki bir, bir şey yanlış yaptık. Takım olarak iyi defans yapamadık. Yani bazı pozisyon almalarda çok basit goller yediğimizi düşünüyorum. Eğer o golleri yemeseydik buradan daha farklı bir neticeyle ayrılabilirdik. Ama olmadı. Şimdi önümüzde Boluspor maçı var. E, o maça en iyi şekilde hazırlanıp o maçtan üç puan almak istiyoruz. Teşekkürler.
Başarılar diliyoruz.